Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Ato Kongrezyum'da düzenlenen yirmi ikinci Ankara Kitap Fuarı'nda okurlarıyla bir araya geldi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen ziyaretçilerin yoğun ilgi gösterdiği fuar, yazarlar, yayıncılar ve kültür sanat dünyasından isimleri bir araya getirdi. Rektör Ünüvar, fuar alanında yayın evlerinin standlarını ziyaret ederek yayımlanan yeni eserler hakkında bilgi aldı, yazarlarla ve okuyucularla sohbet etti. Katılımcılarla samimi bir atmosferde buluşan Ünüvar, genişletilmiş dördüncü baskısıyla okurlarla yeniden buluşan Herdem Erdem iki, Kendime Sözler adlı kitabını imzaladı ve ziyaretçilerle fotoğraf çektirdi. Rektör Ünüvar imza etkinliği sırasında yaptığı açıklamada kitapların insan hayatındaki yerinin ve kültürel etkinliklerin toplumsal gelişimdeki öneminin altını çizdi. Kitap fuarları sadece birer satış alanı değil, aynı zamanda bilgi, düşünce ve değer üretiminin en güçlü buluşma noktalarıdır. Gençlerimizin ve çocuklarımızın kitaplara gösterdiği ilgiyi görmek biz eğitimciler için büyük bir mutluluk kaynağı. Her sayfa, her buluşma aslında geleceğimiz için çok önemli bir katkı sunuyor, dedi.
Kitabın adı Herdem Erdem diye bir kitap. Bu benim yaklaşık yirmi beş yıldır yöneticilik hayatımda bazen düşündüren, bazen güldüren ama daima hakikate yönlendiren kısa sözlerden oluşan bir kitap. Benim aslında hayat felsefemi de yansıtan bir kitap. İçinde daha çok yönetici arkadaşlarıma ya da yönettiğim kurumlara ilişkin şeyler var. Küçük sözler var, manidar sözler var. Bunların ileride de yaşamasını arzu ederim. Çünkü tecrübe çok kolay kazanılmıyor ve tecrübeyi uzun sözlerle anlattığım zaman akılda da çok fazla kalıcı olmuyor. Kısa net cümlelerle aktarmaya çalışıyoruz.
Türkiye'nin dört bir yanından yayın evleri, dergiler ve kültür kurumları fuarda yer aldı. Katılımcılar edebiyat, tarih, bilim, çocuk ve gençlik kitapları gibi farklı türlerdeki eserlerle buluşma fırsatı buldu. Ankara'da her yıl artan bir ilgiyle gerçekleştirilen fuar, kitapseverlerin yanı sıra kültür sanat dünyasından isimleri de bir araya getiriyor. Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın kaleme aldığı Herdem Erdem iki Kendime Sözler, Yaşamdan Alınan Dersler, bireysel gelişim ve insani değerler üzerine düşünceler içeriyor. Genişletilmiş dördüncü baskısıyla okurlarla buluşan kitap, ziyaretçilerden büyük ilgi gördü. Okurlar Ünüvar'a eseri için teşekkür ederek kitapta yer alan özlü sözlerin ilham verici olduğunu ifade etti. Ünüvar, okurlarının bu ilgisinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek bir yazar için en büyük mutluluk, kaleminden çıkan sözlerin bir gönülde karşılık bulmasıdır dedi.